Kaç yıl önce yani belli mi, bir çalışma yapmışlar mı burada? Babaannesinin de burada gizemli yaratıklar gördüğünü söyledi. Tarihi havuz.
Havuzun sarayı yani alt bağlantısı da olduğu söyleniyor.
Ama burada kazılmış. Abi demek ki buranın altında şehir var ha. Lastiğin son hali. Canta oturmuş. Karabük Subatan Seyir Terası. Bir belgesel görüntüsü gibi. Postu deldirmedik. Umarım postu deldirmeden dördüncü günümüzü de tamamlarız. Kardeşim ne oldu burada ya?
Ayı pisliklerinden sonra gece bir savaş daha olmuş burada.
Dünyanın bir ucundan bu videoyu size ulaştırmama katkı sağlayan sağlıklı su arıtma cihazı Aura Cebilon sponsorluğuyla başlıyoruz.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Cebilon Unique sunar.
Evet, tam dedik ki artık kamp alanına gitme vakti ama kamp alanının yolları tam olarak bu şekilde. Ormancılar yeni kesime başlamış. Size dedi kötü bir haberim var. Boş olan bütün yerlere kütük koymuşlar, doldurmuşlar. Öyle yollardan geliyoruz ki ben dalgınlıktan kayda basmayı unutmuşum. Abi böyle bir atmosferdeyiz ya. Çok bakir. Samet hocam rota uzmanı, kendisi yeni bir alternatif bir rota bulacaktır diye ümit ediyorum. Bizi yarı yolda bırakmayacaktır diye ümit ediyorum. Çok bakir, sessiz, yol boyunca zaten çok güzel manzaralar vardı. Tabiatı yaşamaya devam. Geyik Gölü'nde kalmaktan vazgeçtik. Geyik Gölü'nün son hali böyle. Hava kararmadan kamp alanına ulaşmamız lazım. Daha çadır kuracağız, yemek memek derken bayağı bir vaktimiz var. Bu akşam da güzel bir gün batımı olacak gibi olacak. Kısa bir süre içerisinde yakalayabiliriz. Kapısı açık olan bir evde konaklarız diye düşünüyoruz bakalım. Bazı evlerin kapısını açık bırakıyorlar. Su kaynağı da var abi. Reis bak şunun kapısı açık. Bence şuraya duralım. He? Hangisi? Şuraya duralım bence. Bak şurada ateş yakılmış. İşte odun var. Memlekette ne güzel yaylalar var be. Bazen diyor ki insan ya tamam diyorsun işte aha yeri buldum. Bu en güzel yayla diyorsun. Başka bir yayla görüyorsun. Onun ayrı bir güzelliği oluyor. Abi odun sıkıntımız da yok burada. Yani genelde bazı evlerin kapılarını açık bırakırlar yaylada. Düşünsenize burası kışın nasıl şey olur. Bak kardeşim burada şey var. Bak orada kapısı açık. Kapısı açık. Ama şu nasıl? Baksana. Oo. Kardeşim bugün de çadırı kurmuyoruz ha. Tertemiz abi. Aldığımız gibi bırakırız. Bak bir, bir bu olabilir banko bence. Burası güzel. Aa baksana şurada şey soba var. Kardeşim nasıl bakir yerlerden geçtik ya. Böyle hani derler ya orman böyle diye, tam olarak orman böyle. Ama ilginçtir ki ya abi bu bölgeler ayı bölgesi. Bu bölgeler yabani hayatın olduğu bölge, hiç denk gelmedi. Tatlı bir karşılaşma olur diye bekledim ama hiç olmadı şu ana kadar. Alıştık Tunceli'de tabii dağlarda bayırlarda <laughs> ayı görmeye. İnsan burada da bir arıyor ama Güzel. Ya tertemiz de bırakmışlar bak. Zaten tulumlarımız var, çadırlarımız da var ama ya şu yaşanmışlığın içerisinde böyle bir yaşamak burada. Burada soba da var ama dışarıda. Bu da tertemiz. İkisi de güzel ama o sobayı içeri taşıyabiliriz. Baksanız abi yaylanın güzelliğine. Bir de şimdi ben size güzel drone görüntüleri vereyim. Böyle gözünüzde canlansın. Hem bir yandan duygu. Kalpten gidiyoruz. Umarım kalbe sirayet eder, tesir eder. Bakayım bunun kapısı açık mı? Tuğlalı falan yapmışlar. Muhtemelen burada hani yaşam belirtisi var. Zaten temiz bırakıyoruz da. Yani ola ki adam kapatmıştır etrafını. Ona zaten dokunmuyoruz. Bu kampta gün batımlarından yana şansımız yaver gidiyor. ikide iki. Dün akşam da çok güzel gün batımı oldu. Bugün de çok güzel gün batımı oldu. Yavaştan şimdi arkadaşlar odunları kesiyor. Ben de ateşi yakacağım. Ve artık ziyafet vakti. Ya dolu dolu bir gün geçti. Bu manzaraları sindirmek çok kolay olmuyor. Vakit gerekiyor. Bolu manzara konusunda size çok bonkör davranacak bir şehir. Boşuna Atik ailesi falan buraya gelmiyor. Çünkü gerçekten çeşitliliği çok fazla. Kanyonu, şelalesi, ormanı, yaban hayatı, doğal bitkileri, şifalı bitkileri ve ben e, Bolu'nun insanını da çok seviyorum. Zaten bizim komşumuz olur. Biz eskiden hep Kastamonu'ya bağlıydık, Zonguldak dahi. E, insanı da çok şey. Bolu'yla alakalı aslında şehirden geçerken de birkaç tane vermek istediğim bilgi vardı. Bunlardan bir tanesi de abi Bolu'da kavşaklarda geçiş üstünlüğüne çok riayet ediyorlar. Yine trafik kurallarına uyuyorlar. Bu gibi özellikleriyle örnek bir şehir. O yüzden Bolu'yu seviyoruz. <laughs> Şimdi biraz sizden müsaade isteyeyim. Biraz kendim kalayım. Şöyle kamerayı düşünmeden ateşi yakayım. Zaten yarın çok güzel bir göle gideceğiz. O yüzden eğer şu ana kadar abone değilseniz bence bu manzaralara abone olunur. Günaydın. Güneş yüzünü göstermeye başladı. Yavaştan hazırlanacağız ve yola çıkacağız. Aa, çok güzel, tertemiz, çok sessiz. Gün ışığıyla güne başlayıp yine bugün güzel yerler göreceğiz. Hadi bakalım. Bir yandan çayımız demleniyor. Az sonra ekmekleri kızartacağız. Sonra ayıptır söylemesi sucuklu ekmek. Sonra biraz yürüyüş. Belki mantar falan bulabiliriz. Dün melki mantarı yedik kanlıca. Dedem bizi nereye soktun dedem? Bu nasıl yol böyle?
Kardeşim Bolu'nun kalbindeyiz ya. Tabiatın kalbindeyiz. Neredeyiz? Akçakoca Yaylası'ndan şu an Eğriova Göleti'ne doğru gidiyoruz.
Peki e,
Gerede ve Mengen'in çatısındayız.
istikamet?
İstikamet duyguma göre hareket ediyorum.
Doğaçlama. Kalbinden nasıl geçiyorsa.
Ama akşam Karabük'teyiz. Karabük Eğriova Göleti'ndeyiz. Karabük Subatan seyir terasındayız.
Yani buraya gelen insan aslında yine mantar severler gelebilir. Kamp severler, doğa severler, offroadçular, e, motosikletliler, kanocular.
Offroad severler. Kanocular gelebilir. Göl var.
Yani yok yok diyebiliriz ha. Oy dağlar oy! Samet'in kano yapıl, yapılır dediği yer burası. Resmen dağ yollarından geçiyoruz şehirleri.
Ve ceylan gibi sekerek Karabük'e geldik. Karabük Yenice ormanlarına doğru giriş yaptık. Samet kardeşim dedi ki bir gelin sizi bir yere getireceğim. Daha önce kendisi de burada çalıştığı için bu bölgeye hakim. Ya Karabük de çok fazla bilinmiyor yani. Hani eyvallah biliniyor ama çok fazla güzelliği var ya. Bak bunların hani bir kısmı biliniyor, bir kısmı bilinmiyor. Baksanıza abi şu köprüye.
Sonbaharın da içindeyiz.
Şu köprüye bakar mısınız? Oo. Türkiye'nin en büyük blok ormanlarının bulunduğu Karabük Yenice ormanları. Maalesef geçtiğimiz aylarda burada yangında görev almıştım. Şimdi de böyle gezmeye, seyahat etmeye geliyoruz. Ee, öyle bir göle gideceğiz ki diyeceksiniz ki burası Türkiye'de mi? Bundan dokuz yıl önce yine bölgeye gelmiştim, oradaki gideceğim yere.
Şu güzelliğe bakar mısın kardeşim?
Tablo. Bildiğim bu ta.
Karabük'ün, Yenice'nin nadide, güzelim ormanların içine gireceğiz birazdan. Nereye gireceğiz? Su batan seyir terasına gireceğiz. Bu arada yaklaşık beş sene burada yaşadım ben.
Hı hı.
O zaman da güzel gezme şansım oldu buraları.
Orada karaca görmüştük, hatırlıyor musun?
Evet.
Küçük bir hediyemiz var burada.
Yani
Şunu da vereyim şöyle, ekler. Reklam olmasın. <laughs>
nasıl manzara?
Manzara mükemmel dostum. Gerçekten.
Mahir Pastanesi dededen.
yüz senelik bir pastaneymiş. Yani bu bir reklam değil ama kendileri yapıyorlarmış ekleri.
Abi.
Çok da güzel atıştırmalıklar var. Nasıl?
Bundan başka var mı yoksa? Çok iyi. Evet. Bak şuraya çıkacağız birazdan. Şuraya.
Geçebilir miyim? Çok lezzetli. yüz yıllık dört kuşaktır devam eden bir pastaneymiş. Bolu Mengen'de. Abi işte şöyle ya. Manzara dediğin böyle abi. Şuraya bak bak. Şimdi rakım olarak biraz daha düştüğümüz için buraya sonbahar böyle yeni yeni gelmeye başlamış. Şu anda kaç? üç yüz ile dört yüz metre arasındayız. Deniz seviyesinden yüksekliğimiz üç yüz dört yüz metre. Renkler bu şekilde. En son gittiğimiz yerde bin metrenin üzerindeydik. Bazı yerlerde iki bin üç yüzde kaldık. Oraların renkleri daha farklıydı. Bazı yerlerde hiç yaprak kalmamıştı. Ama Yenice ormanları tam olarak böyle. Neden bu ormanlar önemli? Tabii ki e, olayın manevi boyutu da var. Göze çok güzel hitap ediyor. Gözümüzün bugün de rızkını verdik. Ama bunun yanında buranın bir de maddi önemi de var değil mi?
Evet kardeşim.
Nedir bu?
Kardeşim burası Karabük. E, Türkiye'de il olarak en fazla orman alanına sahip ilimiz.
Hı hı.
Ve, ve, ve biraz önce sen de bu bilgiyi e, verdin. En pahalı kereste mi demiştin kardeşim?
E, ya en fazla, en karlı yani ağaç üretimi burada yapılıyor.
Evet. Onun dışında aynı ülkemizde işte e, Artvin Şavşat gibi biyoçeşitliliğin, e, ağaçların olduğu en böyle zengin bölgelerden birinde Açık Hava Orman Müzeleri var.
En fazla da.
Yani ağaç çeşitliliği çok fazla.
Ona ne deniyor?
Arboretorium deniyor.
Arboretum.
E, şu anda bizi en güzel haliyle ağırladığını düşünüyorum yani.
Karşıladı. Evet. Tam zamanında gelmişiz. Umarım size aktarabiliyoruzdur. Biz çünkü çok keyif alıyoruz yoldan.
Yollar bazı yerler zorlanıyor. Zor yerlere de giriyoruz. Çünkü arazi araçları olduğu için. Ama buna değiyor kesinlikle. Baksana abi, bak açık alan alandayken nasıl bir ambiyans, kapalı alana giriyoruz nasıl bir ambiyans. Ya bir de şimdi araçla gidiyoruz. Bir de buralarda yürüdüğümüzü düşünün. Ne kadar çok detay, ne kadar çok hayvan.
Şimdi dikkat et.
Hepsini görebiliriz. Burada bir orman evi var. Haydi inelim bakalım. Oh, Zonguldak Bölge Müdürlüğü. Memleket ya. Kavaklı Ekoturizm Alanı Doğa Yürüyüş ve Bisiklet Parkuru. Arboretumun başlangıcı burası tam olarak.
Şöyle bir O çiziyorsun.
Burası bildiğiniz açık hava müzesi. Göremediğiniz kadar çeşitlilikte ağaç, anıt fındık, anıt porsuk. Porsuk demişken hemen hemen bahset abi porsuk demişken.
Arboretorium dediğimiz yer. En yaşlı porsuk ağacı Zonguldak'ın Alaplı ilçesinde, Gümeli Yaylası'nda, Hölüklü Yaylası'nda.
Nerede? İşte bu.
Görmenizi tavsiye ederiz. Tabi burada da çok yaşlı ağaçlar var.
Güzel. Anıt fındıklar var, anıt. Subatan seyir terası var.
Şimdi Subatan'a gideceğiz.
Ulaş abi nasıl geçiyor?
Efsane.
Değil mi?
Muazzam ya.
Abim sevdi ya yolları.
Renkler, renkler harika.
Abi. Harika. Nasıl çekiyor vadi ama içine? Şu anda mis gibi çam kokusu. Burada izler var. Ne izi? İnsan izi mi acaba? Daha önce buranın yakından geçmiştik ama seyir terasından bakmamıştık. Şimdi de bir de seyir terasından bakalım. Subatan seyir terası. Karabük Yenice'de. Bayılıyorum şöyle patikalara ya. Şöyle bir yandan da gözüm. Ola ki tatlı bir mantar görürsem diye arama içerisindeyim. Aa tamam. Yakınmış ya bayağı bir. Sol tarafta. Hemen tabeladan elli metre ileride. Kardeşim şu ne ya? Ayı dışkısına benziyor. Oo. Alış mı? Oo. Al kardeşim ye. O çok lezzetli ha. Nasıl bir coğrafyamız var ya. Ne kadar şanslıyız. Oy oy. Şu manzaraya bak Samet. Allah'ım nasıl bir yer burası? Of of of. Tamam, birçok seyir terası gördük ama burası övgüyü hak ediyor. Şu anda kameranın çapı buranın kalitesini göstermeye yetmiyor. Ama yolunuz Karabük'e düşerse Subatan seyir terası. Eğer Karabük'e düşmezse de tabiatı seviyorsunuz, doğa yürüyüşünü seviyorsunuz, offroad veyahut da motocross seviyorsunuz. Harika bir alternatif. Aklınızda bulunsun. Karabük Subatan seyir terası. O renkler, o sonbaharın geçişine bakın. Son zamanlarda gördüğüm en güzel seyir teraslarından bir tanesi. Çok basit. Yani manzara açısından doyuruyor. Tabii gelmişken hemen burada alışlarımızı da topluyoruz. Doğanın meyveleri, orman meyvelerinden kendimize yetecek kadar biraz alalım. Malumunuz bunun sirkesi de yapılıyor. Ormanın nimetlerinden faydalanalım.
Ve şöyle güzel manzaraların ardından Eğriova Göleti'ne geldik. Ya çok muhteşem bir yer ya. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. İlkbaharda geldiğimiz zaman da şu vadi çiçeklerle dolu. Tam şuradan bir çektiğim fotoğraf var hatta. dokuz yıl önce orman yangınları ile beraber buradan su aldıkları için su seviyesinde bir düşüş olmuş. Biraz daha fazla su var normalde. Maalesef çevre bilinci olmayan hayvan herifler de böyle etrafı kirletmişler. Bir kişi var hafta sonu olmasına rağmen bugün. Çok güzel drone görüntüleri aldık. Yukarısı yine belgeselden çıkmışçasına sıra sıra dağlar gün batımı ile beraber müthiş bir kompozisyon olmuş. Hemen sol tarafımızda da Keltepe var. O da tüm güzelliğiyle yukarımızda. Belki yarın belli olmaz. Doğaçlama gittiğimiz için plan değiştirebiliyoruz. Çünkü kafamıza göre. Aa, bu su buradan akıyor. Kütükleri falan buraya getirmişler. Abi balık ya o. Baksanıza. Balık gibi bir şey. Olmuyor da bilir. Merak da ettim açıkçası ne diye. Şöyle bir bakalım ya. Abi vallahi balık. Ama bu... Ulan dur. Neymiş ki acaba yarısını? Onun yarısını yemekte alıkoyan şey ne olmuş? Acaba doymuş mu? Bayağı da büyükmüş ha. Bak abi. Heh. İf, ne biçim kokuyor ya. Böyle, böyle bir şey. Şöyle orman beni içine doğru çekiyor. Şöyle ne var ne yok. Akşam olunca şimdi yavaş yavaş herkes, her ayı muhtemelen veyahut da yırtıcı kendi avını arayacaktır. Ama buradan birileri gitmiş veyahut da bir hayvan da gitmiş olabilir. Şuraya bakın, Sezar. Sezar mantarı. Böyle mantar dolu. Abi nasıl çekiyor ya bak. Yani şurada Allah korusun bir karşılaşmada yapabileceğin hiçbir şey yok. Bak iç, içeri girince vaziyet bu. Melih sen hiç şansını zorlama. Ufak ufak kendi yolundan git. Çokça ayı hikayesi vardır. Ayı saldırma hikayesi, denk gelirler kafa kafaya. Ondan sonra özellikle işte köylüler mantar toplamaya çıkınca vesaire böyle mevzular olur.
Dün gece kaldığımız yer. Uyku tulumları olmasa işimiz yaş çünkü hava eksiği gördü. Hala çok soğuk. Şuradan anlayabilirsiniz ki buralar buz tutmuş zaten. Çok sessiz sakin bir sabaha uyandık. Samet kardeşim kalktı hemen ateşi harladı. Şimdi bize nar çayı yapıyor. Daha sonra çayla beraber tatlı bir yürüyüş yapacağız. O soğuk olunca şu şunun ısısını hissetmek var ya, yani hem soğuk hem o zıtlık gerçekten insana iyi hissettiriyor. Her gün farklı bir manzarada uyuyup her gün farklı bir manzarada uyanıyoruz. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Hep beraber izleyip göreceğiz. Ve yürüyüşe başladık hemen. Samet kardeşim orman meyvesini gördü orada. Nedir hocam?
Alıç ağacı.
Alıç. Biz alıcı severiz, alıç bizi sever.
Zor yerlerde yetişiyor. Zor coğrafyalarda. Şehire göçmemiş bir ağaçtır kendisi.
Dağın başına gelmiş.
O yüzden ayrı severiz.
Peki şimdi doğayı okumak demişken dede sakallarına ne diyorsun? Samet hocamın aktardığına göre yosun formunda yaşlı adamın sakalı havanın temizliğini ve oksijenin bolluğuna göstergedir. Değil mi hocam?
Ağaçların fotosentezi yapmasına yardımcı olur.
Hmm.
Çıksana.
Kuşburnumuz da var. Çık.
Gel.
Hı?
Buraya gel.
Oo.
Bir de diyorsunuz ki burası Bozüyük olamaz. Burada da yaban hayatı yok.
Al sana yaban hayatı.
Yiğidim aslanım. Burada yatıyor.
Nasıl yemiş alıcı bak. Alıcı yemiş.
Aynen.
İkinci fideyi dikmiş buraya.
Bak burada da var ha.
Tohumları taşımış işte.
Burası eski biraz.
Hmm.
Ah Felis yetmedim. Gel Bozüyük'le kıyasla şurayı.
Bak.
Bunların ne aferin ya. Bozüyük'le bir kıyasla şurayı.
Bu baya büyük yalnız ha bu hayvan. Bayağı yeni bu, bir de yavrusu. Bu anne ayı. Herbokolog gibi olduk ya. Ne yediğine kadar artık tespit ediyoruz. Mantarlara bak abi. Şu mantara bak. Mantar cenneti. O kadar çok mantar gördük ki. Bu patlayacak burası. Ya bu nasıl bir coğrafya ya? Üst tarafta Keltepe. Keltepe'den sıra sıra dağlar. Yani bak bugün de aynı şekilde. <laughs> Drone görüntülerine bakın. Bir belgesel görüntüsü gibi. Ben her an bir ayı karşılaşması için kamerayı hazır tutuyorum. Tam öyle bir yer. Zaten dışkıları gösterdik. Bir de hiç burada hareket yok ya. Yani burada rahat rahat hareket edebilirler. Orman gülleri var bu tarafta. Deli balı için birebir. Çok fazla yerseniz tabii ki sarhoş eder. Hatta ayıları falan da öyle sarhoş ediyor ya. Hani? Ha, aynen. Mantar bayağı var. Şuna baksana. Gördün mü şunu?
Ne o?
Mantar.
Ha, gül gibi değil mi?
Hı?
Gül gibi.
Çeşitlilik çok fazla ya burada. Abi ağaçların büyüklüğü. Samet'im. Kardeşim ne oldu burada ya?
Ayı pisliklerinden sonra gece bir savaş daha olmuş burada.
Kuş mu yakalamış?
Kuşu burada nakavt etmişler. Bakalım.
Abi tam yaban hayatı ya.
Parçaları yakın mı bakalım.
Burada da hareket olmuş.
Bak, bak kaçmaya çalışmış burada.
Değil mi? Böyle gitmiş. Olay yerine doğru gidiyoruz şu anda. Buraya gelmiş Samet bak. Burada var. Buradan sonra nereye gitmiş?
Rüzgarda uçmuş olabilir ama son ölüm vuruşu orada olmuş.
Veyahut da değil mi? Burada yakalamaya çalışıp orada parçalamış da olabilir.
Evet.
Ve ekip yavaş yavaş toplanıyor. Şimdi Karabük Safranbolu taraflarına doğru geçeceğiz. Tam diyoruz yol alalım artık, devam edelim. Hop başka bir yer. Burası alış dolu. Millet mantara gelmiş. Ve abi şu manzaraya bakın. Kardeşim ilerleyemiyoruz manzaradan be. Nasıl bir coğrafyadayız ya. Bu nasıl kayaç yapısı baksana. Maden mi var burada, ne var? Kaç yıl önce yani belli mi, bir çalışma yapmışlar mı burada? Şimdi ben abiyle karşılaştım. Abi e, daha önce babaannem mi bulmuştu abi, anneannem mi?
Babaanne.
Babaannesinin de burada gizemli yaratıklar gördüğünü söyledi. Sipahi askerleri yaşıyormuş. Biz de bilmiyorduk. Şimdi mantar toplarken abilere denk geldik. Hani onlar da röportaj yapmak istemiyor. Şimdi havuzun oraya doğru gideceğiz. Ee, ayaküstü abi güzel bilgiler verdi. Yani buranın tamam coğrafyası çok güzel, tabiatı çok güzel ama demin gösterdiğim o, o yerde hani böyle mermer gibi bir maden mi var dediğim yerde de daha önce birileri bir şeyler aramış yani. Tabii ki e, o da buranın geçmişinden dolayı. Neyse şimdi havuza doğru gidiyoruz. Manzara böyle. Buralar eskiden patates tarlasıymış. Abinin akrabaları hep patates ekiyormuş.
Dedelerin yaptığı olup da su çekilmiş de olabilir.
Ha. Yani şu anda hep tabiat tabiat gördük. Bir anda olay tarihe evrildi. Tarihi havuz. Vallahi öyle güzel yer seçmişler ki bir de şeyi fark ettiniz mi? Şimdi biz hep dağ bayır gezdik ama şöyle düzlük bir alan yok. Yani tam aslında o tarihteki insanların da yerleşebileceği bir düz zeminlikte bir yer. Tepe noktaya hakim. Ya zaten bölgede su kaynağı var. Onlardan bir tanesi de burada. Burada böyle bir havuz, sütunlar falan var. Daha önce buraya gelmişler. Arama tarama faaliyetleri yapmışlar. Abi hani çok detaya girmek istemiyor ama ya burada hareket olmuş. Öyle bir yermiş.
Havuzun sarayı yani alt bağlantısı da olduğu söyleniyor.
Hmm. Ama burada kazılmış. Abi demek ki buranın altında şehir var ha.
Olabilir.
Yani burada bir,
Yerleşim
Saray.
bir kat daha vardı. Resimde öyle gözüküyordu. Çok eski.
Saray, havuz. Daha önceki resimlerinde biraz daha yüksekmiş. Vallahi böyle bir alan. Burada da bir yükseklik var. Vallahi bir şeyler bulanların fotoğraflarını da gösterdiler. Tabii kimse lokasyon sormasın. Böyle yerler. Yine bir yolculukta da normal yollardan gidelim. Asfalta inmeyeceğiz derken geçtiğimiz yollar burası. Gel Ulaş abi gel. Ya aslında insanların kullandığı yollardan da biraz geçtik ama en son geldiğimiz yer burası. Nereye varacağız hiçbir şey bilmiyorum.
Veriyorsun bu arabanın hakkını be abi.
Ya vallahi Samet bizi nereye soktu ya?
<laughs> Lastiğin son hali. Buradan sonra zaten janta oturmuş. Ve çadırımızı da kurduktan sonra ormana gece yürüyüşüne başladık. Samet kardeşim, neredesin? Heh. <laughs> Buradasın. Nereye getiriyorsun bizi? Tamam.
Gel gel.
Safranbolu'ya bir de tepeden bakacağız. Şu anda bulunduğumuz yer, şöyle söyleyeyim, daha önce geldiğimiz, hatta bundan on yıl önce ilk defa çadırımın önüne ayının geldiği bir yer. Sarıçiçek Yaylası'nın hemen üstü. Ve Samet kardeşim dedi ki burada öyle bir seyir terası var ki oraya gidip size oraya göstereceğim dedi. Gündür buradayız. dört gündür postu deldirmedik. Umarım postu deldirmeden dördüncü gün-, günümüzü de tamamlarız. Malumunuz ayı bölgesi. Ama kazasız belasız gidip geleceğimizi düşünüyorum. Ortalık tam olarak böyle. Kameramın çapı ne kadar yetecek bilmiyorum ama tam önümüzde Safranbolu. Kamera evet pek yansıtmıyor ama şu manzaraya değer. Yine tatlı bir heyecan yaşadık. Günü şehir manzaralarıyla bitiriyoruz. Yarın görüşmek üzere. Ve şöyle güzel manzaraların eşliğinde Sırçalı Kanyonu'na geldik. Video nereden başladı, nerelere geldi? Dört gündür ormanlarda yatıyoruz, dağlarda, bayırlarda, ayıların cirit attığı yerlerde kamp atıyoruz. Benim nezdimde çok keyifli ve renkli bir video oldu. En sonunda Sırçalı Kanyonu. Ben konuşurken siz yine manzaraları izleyin. Çok da izaha gerek olmayan bir kanyon aslında. İçerisinde çok değişik geçişler var. Yani çok değişik kayaç yapıları var. Aynı şekilde bir tane de terası var. O terastan da güzel vakit geçirebiliyorsunuz. Araçla da çok rahat gelinebilecek bir yerler. Hemen o terasın ilerisinde de biz de araçlarımızı koyduk. Kahvaltımızı şu manzara eşliğinde yaptık. Ah, umarım yolculuğumuzu beğenmişsinizdir. Dolu dolu bir video oldu. Bu tarz videoların devamı gelecek. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.